Selamun aleyküm beyler. İyi kuşu herkes alsın. Takım takım yapmayayım dedim. Toplu atayım dedim. Vallahi arkadaşlar üç dişi üç erkek gibi görünüyor burası. Zaten dişi, arkadaki dişi, onlar dişi. üç dişi üç erkek gözüküyor. üç altı tanesi de efsane. altı tanesinde hata yok. Fareleri tam. Fareleri tam. Kuyruk fareleri tam. Kuyruk fareleri tam. Hepsi de sağlıklı, saatli. Maşallah. Hepsi de kümes kuşu arkadaşlar. Yavaş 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 sakin. Arkadaşlar açılış serbest diyoruz ama öldürmeden. Yani kuşların değerleri çok çok yüksek. Biz taban koymaktan yana değiliz. Açılış serbest. Kaldığı yerde gidiyor beyler. Maşallah. Maşallah. Gül kurularına bakın. Salma da büyük durmuyorlar. İyi kuşu buradan sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. Açılış serbest. Kaldığı yerde gidiyor. Hepsi A kalite. Hepsinin işlemeleri, mişlemeleri harika. Hepsi on numara. Hepsi number one. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube'a taşınıyoruz. YouTube kanalı Bursalı Ozan Yılmaz. Bu güzellerin devamını gelmesini istiyorsanız kanala da abone olun. Açılış serbest, kaldığı yerde gidecek.